Sevgili spor severler, kıymetli dostlar, Ersan Çelik T V'ye yedi Ağustos Pazar günü başka bir ifadeyle başta İstanbul'da Yenikapı'da olmak üzere tüm Türkiye'de Demokrasi ve Şehitler mitinginin yapıldığı günde start verdik. Bu vesileyle tüm demokrasi şehitlerini bir kez daha rahmetle ve şükranla anıyorum. Sevgili dostlar, esas konularımıza geçmeden ya da ana konularımıza geçmeden sizi spor medyasının dünü ve bugünü hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum. Şimdi size göstereceğim bu başlık. Haydi hayırlısı demişiz. Ne zaman demişiz? bin dokuz yüz doksan dört yılında bu başlığı bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Futbol Şampiyonası grup elemeleri kurallarının çekileceği gün demişiz. Hayırlısı oldu mu? Olmuş. Şöyle oldu. Kurallar çekildi. Türk Milli Futbol Takımı tarihinde ilk defa bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Şampiyonası finallerine gitmeye hak kazandı. Öyküsünü, ayrıntısını zaten biliyorsunuz. Şimdi ben özellikle bu haydi hayırlısı başlığını ekrana getirmek istedim ki Ersan Çelik T V için de haydi hayırlısı diyoruz ve yola çıkıyoruz. Spor medyamıza yeni bir kan, yeni bir heyecan, yeni bir re-, renk gelsin diye daha önce de size söylemiştim. Bu yola baş koyduk, hep birlikte çıktık. Eskiden spor medyası çok farklıydı, çok özeldi, çok saygındı ve gerçekten spor haberciliği yapıl-, yapılıyordu o dönemlerde. Peki şimdi spor haberciliği ya da spor programcılığı yapılıyor mu? Sözde yapılıyor. Ama nasıl yapılıyor? İsterseniz hemen onu söyleyeyim. Artık ben çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Türkiye'de spor haberciliği yok, spor programcılığı yok, spor gazeteciliği yok. Peki ne var diyeceksiniz? Futbol. Futbol haberciliği yapılıyor. Ne kadar yapılıyorsa işte spor yerine futbol gazeteciliği yapılıyor. Peki futbol denince bunun hakkı veriliyor mu? Hayır, bunun da hakkı verilmiyor. İşte dört büyükleri konu alan programlar, gazeteler, spor gazeteleri, spor sayfaları yapılıyor. Peki burada ne kadar başarılıyız? Burada da zaten başarı falan yok. Dikkat ederseniz dönemsel olarak işte transfer dönemi geliyorsa transfer palavralarıyla, diğer zamanlarda da işte sen beni yeneceksin, ben seni yendim, şöyle gitti, o penaltıydı, bu goldü gibi son derece ipe sapa gelmeyen tamamen kahve muhabbetleriyle, geyikleriyle Yapılan programlar, doldurulan gazete sayfaları. Bunların hepsini bir çırpıda yok etmek, bir kenara atmak tabii o kadar kolay değil. Alışkanlıklar var. Bu alışkanlıkların bir bölümünü de kabul edelim ki Türk e, spor severleri benimsemiş vaziyette. Kahvelerde, evlerde, orada, burada işte o boş, manasız, anlamsız, adına spor programı dedikleri kavgayı, gürültüyü seyrediyor. Ve bir gün sonra da çıkıyor bunlar üzerinde yorum yapılıyor. Bir penaltı pozisyonu deniliyor. İşte veya bir offside pozisyonu eline alınıyor. Takımına göre, işte adamına göre, hakemine göre ya üç santim offside diyorlar ya beş santim değil diyorlar vesaire vesaire. Bunları anlatmaya gerek yok. Peki biz ne yapacağız şimdi? Bunları biliyoruz da peki biz ne yapacağız? Biz şunu yapacağız. Mümkün olduğunca doğruları söyleyeceğiz. Yancı, yalaka olmadan, kayırma, kollama yapmadan doğruları söyleyeceğiz. Doğrular neyse onları söyleyeceğiz. Yani sonuçta penaltı olduğunu siz zaten görüyorsunuz. Ya da offside olduğunu ya da olmadığını zaten görüyorsunuz. Bunu Ersan Çelik'in, Ali'nin, Veli'nin, bilmem kimin söylemesi o kadar önemli değil. Ama onlar bunları söylemek için orada varlar. Onun için para alıyorlar. Peki söylenmesi gerektiği gibi söylüyorlar mı? E, söyleyemiyorlar. Daha önce de size söylemiştim. Türkiye'deki spor programlarının zaten içeriği belli. Bir penaltı pozisyonu tartışılacaksa, bunu beş kişi tartışacaksa, e, bir tanesine deniliyor ki işte sen penaltıyı savun, sen karşı tarafta dur, sen hakemin yanında ol, sen hakemin karşısında ol. Böyle yani spor programcılığı <laughs> böyle yapılıyor. E, spor gazetelerinin sayfalarına baktığınız zaman da, spor sayfalarına baktığınız zaman da söz konusu takımın başkanına, teknik direktörüne, etkisine, yetkisine bakılarak habercilik yapılıyor. Bütün bunlara bir dur demenin zamanı geldi ama dur demek de mümkün değil aslında. İşte açık konuşalım. Nasıl durduracaksınız? Yani etkili yetkili kişileri bir anda e, dışarı atmak, onları saf dışı bırakmak mümkün değil. Onların borusu her dönemde ötecek. Şu anda da ötüyor. Şu anda bakın e, spor medyasına, daha doğrusu futbol medyasının içerisine bakın. Yine etkili, yetkili, torpilli kişilerin dediği oluyor. Onlar ne derse oluyor. Çeşitli televizyonlarda, programlarda onlar var, gazetelerde onlar var. İşte e, en üst makamların yanında onlar var. Dolayısıyla onlar ne derse o oluyor. Peki biz ne yapacağız? Yine aynı yere geliyorum. Biz ne yapacağız? Biz şu anda o kişilerle beraber değiliz zaten. İşte e, Onların da sesi olmayacağız, doğrunun sesi olacağız. Kayırma kollama yapmayacağız. Türk sporu adına doğru neyse onları hep birlikte dile getireceğiz, seslendireceğiz, konuşacağız. İşin özeti bu. Bunu Ersan Çelik T V'de birlikte yapacağız. Sizler görüşlerinizi aktaracaksınız. Ben burada sizler adına geleceğim, konuşacağım. İşte söylenmesi gerekenleri söyleyeceğim. Sizlere haberler vereceğim, yorumlar yapacağım. Bunları yapmak için zamanım var, tecrübem var, bilgim var, isteğim var, arzum var. E sizler gibi de geniş bir izleyici kitlesi olursa benim işim daha da kolay olur. Yönlendirmelerinizi e, sosyal alemde çeşitli şekillerde yapmanız mümkün. Biliyorum tabii bana şimdi çokları yapacağım yorumlardan dolayı kızacak, çokları şöyle diyecek, böyle diyecek, beğenen olacak, beğenen olacak. Bunların hepsini anlayışla karşılıyorum. Yeter ki kaba saba olmayalım, hakaret etmeyelim. Ee, yani bugüne kadar e, yapılan bazı şeyleri, sürdürülen alışkanlıkları sürdürülen beğenmeyebilirsiniz. Burada zaten benim söylediklerim beni bağlıyor. Ben kişisel olarak söylüyorum ama ben sizin adınıza takip edeceğim. Sizin için hepinizin işi var, gücü var. Kalkacaksınız, işe gideceksiniz, eğlenmeye, yemeğe, oraya, buraya. E benim kadar sporu takip etmeyeceksiniz. Edeceksiniz de benim kadar. Çünkü benim işim bu. Ben kırk yıldan beri bu işin içerisindeyim. E hal böyle olunca sizler adına sporu daha iyi takip edeceğim. Sizi bilgilendirme adına da mesaimi <laughs> harcayacağım ve sizlere bilgiler aktaracağım. Bu çok kolay bir iş, bir şey mi? Değil yani, kabul edelim ki çok da kolay bir iş değil. Zaman alacak, emek alacak, sabır ister, takip ister. Ben bunların hepsini yapmaya talibim, yapacağım. Yine uzattım biliyorum ama sizlere de bu bilgileri aktarma durumundaydım. Bundan sonra artık bilgi verme yerine e, esas anlamda hani haydi hayırlısı dedik ya, tekrar oraya dönersek haydi hayırlısı diyeceğiz, düğmeye basacağız ve Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer tüm takımlar, tüm spor branşlarından derleyeceğim, toparlayacağım bilgileri kendi yorumlarımla birlikte sizlerin önüne getirip koyacağım. Sabah demeyeceğim, akşam demeyeceğim, gece demeyeceğim, gündüz demeyeceğim, tatil demeyeceğim, bayram demeyeceğim, seyran demeyeceğim. Hepsini birlikte ekranlara getireceğiz. Allah utandırmasın, Allah yardımcımız olsun. Sizlerin desteğiyle bu işi başaracağımızı e, tahmin ediyorum. Siz bu kanalı, bu T V'yi izlerseniz biz mutlaka birlikte başarırız diyorum. Hepinize en içten sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.